Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Yiggef. Bugün sizinle Apex Legends Koruyucular Trailer'ının ön izlemesini yapacağız. Yanımda konuklarımız Sarah ve Savior Angel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İzlemeye hazır mısınız?
E yani.
<chuckles> Bunun için geldik.
Let's go. <laughs> Tamamdır o zaman. İzliyoruz.
That's the guy who's replacing me?
You're really quitting?
It's time. My brother's gone. Without Jackson, I've got nothing else left to fight for here.
So you just run away. So much for all that bravado.
I need to get back to my family. Whatever's left of them.
You built a family here. Forget it.
First time?
I've been at this a while, young buck. Stay behind me. I'll keep you safe.
Keep me... Wait, didn't it take you like forty tries to get in the game?
Will you two shut up and focus? This is my last match. I'm not going home without a win.
Something's coming.
Come on, what now? Whoa. Hey. Okay.
That thing must have triggered some kind of security protocol.
Nothing good can come from this place.
Huh?
Hey, that shield just for show?
Stay behind me.
You know, some of us have actually been doing this for a while.
<laughs> Now we're talking.
Wait!
What's your problem?
Whenever you're ready.
The hell is that thing?
This isn't good. We need to stop it.
With pleasure. Come on, mate, I was just kidding.
Come on, I've got you.
Hey, with me. Advance together. All right, let's finish this.
This is awesome!
Checkmate.
You good?
Yeah. Thank you.
Uh, all right, uh, arm is a little banged up, but I'll be all right.
Good. Because you've got a lot to answer for.
Uh,
Jackson.
Wow. Clean up on aisle nine, <laughs> am I right? You know, you get it? It's like a... Uh...
Evet beyler, sinematik hakkında görüşleriniz neler? Herkesin görüşlerini alalım birer. Sera, senden başlayalım.
Öncelikle, öncelikle ben Mirage'ı sinematiğin başındaki zeka gösterisi için tebrik etmek istiyorum.
<laughs> Hangisi ilk üç, ilk beş saniyesi mi?
Çatışmaya indiği saniyede Newcastle'ın Q'sunu arkasında saklanmayı reddeden canım arkadaşım bize gerçekten ne kadar iyi olduğunu kanıtlıyor.
Halde kalkanı açıyor.
That shield just for show?
Mirage orada salaklık yaparken şaşırıp bakıyor
You know, some of
Mirage Bilay.
böyle.
Salak.
us have actually been doing
Hayır bak o kadar rahat ki.
Stil hala salak.
this for a while.
Ana öldü.
<laughs> Yedim ayvayı.
<laughs>
Yedim ayvayı.
Bak bu orada şaşırıp sonra önüne bakıyor ya.
Dur. Ah, Newcastle ne oluyor? Bangalore'un umrunda değil.
Ya önüne bak kardeşim diyor. Adam öldü diye bakıyor ya adam.
Yalan yok. Mirage'da aptallık var bir tık. Yani o açıdan.
Bir, bir tık mı?
Bile onun aptal olduğuna alıştı. Kılıç zoruyla çalıştırdı hani.
İyiydi.
Silah olayında.
Müziği uyu.
Silah deposundaki müziğe uyumlu ateş etmeleri.
Müze.
Hmm.
Evet, doğru, o açıdan güzel.
Ve acayip havalıydı bu arada.
Now we're talking.
wait!
What's your problem?
Doğru, bu açıdan gerçekten uyumluydu.
Baksana. O çok cool ya.
Ben bakıyorum da. Bu arada bu umarım gerçekten Stormpoint'e eklenir.
<chuckles> Bir dakika. Mermisi bitti mi? Oo bitmiş der mi?
Mermisi bitiyor, evet, daha sonra fark etti.
Hayır.
Zaten surat ifadesinden belli. Aa, mermim bitti.
Bakıyor sonra. <chuckles>
Bodozlama dalıyor.
Odaklıyım benim.
Bodozlama dalıyor.
O pilot sahnesine gönderme. Bangalore'un hikayesine gönderme.
Burada bence anladı. Burada zaten tamamen anladı.
Anladı. Z- Zaten ondan önce şurada I M C'ye laf edişinden anladı. Hani burada da I M C'ye ediyor. Bu cümleyi söylüyor.
Hayır.
I M C'ye laf ediyor.
İşte sa- abi I M C'de çalışmıyor muydun?
Anlıyor.
Zaten kap-
Yapan yerleri gizli yerler kurduğunu öğreniyoruz. Ve büyük bir ihtimalle Stormpoint'te harita değişiklikleri olacak. Şu canavarları yendiği için şu canavarın cesedi kalacak. Nerede bakayım? Heh.
Cesedi kalmayabilir. Belki temizlik ekibi gerçekten gelir Mirage'ın dediği gibi.
Kalacak. Yok.
Heh.
<laughs> Yok, kalacak bu arada hakikaten. Bu canavarın şeysi kalacak. Stormpoint harita değişiklikleri olacak.
Horizon
Kalacak.
ha, harita değişikliği olsun da sadece bu canavar cesedi olmasın.
Hımm.
Bana o her silahın full olarak bulunduğu altın laboratuvarı verin. Kaç robot geliyorsa bir ve on atacağım söz.
<laughs> Dedi ve atamadı.
bir ve on. <chuckles> Tek yedi değil mi?
<laughs> Tek yedi hack dedi olacak da.
Yo, Loba ultisiyle çal kaç.
Savaştıkları yerde zaten bunu tek bir laf demeye gerek var. Kendini kalkanla koruyor ama eğer bu ye, bu pasifin troll olmaması için sadece Knockdown Shield'ımızı kullanabiliyorsak bu karakterin yet, e, pasifi troll değil. Eğer kullanamıyorsak troll. Kendimizi riske atacak.
Yo.
O acaba şöyle
Troll değil aslında. Adamı diriltme bahanesiyle kalkanı al.
Hı.
Kalkanla anlık hasarı engelle.
O Havoc s- şeyi, e, silah skin diyeyim ben.
Sonra çık.
Yeni gelecek bir skin olabilir mi?
Evet.
Beyaz böyle. Çok Hı.
Bangalore'un elindeki Havoc.
Çok güzel.
Yok, bu silahların orijinal halleri bu arada.
O Havoc.
Bembeyaz mıydı Havoc? Bak.
Orijinal. Orijinal.
Okay. Okay. Deli gibi koşuyor.
Evet. Ultisini de atıyor. Ultisini de görüyoruz. Tabii böyle bir hasar engellemesi yok da kale duvarı oluşturuyor ama.
Bir şey diyeceğim ama e, daha yavaş açılıyordu Season iki'larda.
Evet.
Burada bayağı hızlı açılıyor.
E, yani hani süsleyelim püsleyelim <laughs> mantığı.
A bir de bir şey diyeceğim. Ulan deniz hayvanını alıp canavara çevirme fikri kimden geldi acaba? <chuckles> Resmen hangi kişi yaptı bunu? Ben ıstakozu pişiriyorum yani yapmayın bunu. Çok pis öldü la.
Sahne geçişi güzel oluyor.
Ama bak orada sanki bir şey olup yorulmuş gibi.
Şahmat bu.
Ondan dolayı emote atmasın diyorum ya. Bir geri gel.
Bu bu ara neyi? Heh, geri gel.
Geri gel.
Bu arada oyundaki orijinal haliyle.
Oyundaki
Yorulmuş
Bak.
orijinal ilk emotu.
Tamam bak yorulmuş gibi sonra emote atıyor sanki. Bana öyle geldi belki de hani kimseye çaktırmayalım.
Şahmat.
Yoruldu adam hani.
ya.
Bir şey oldu çaktırmamak için emote attı.
Büyük ihtimalle çatışmada yaralandı.
Orada kalkanı bırakıp
Çünkü eski yarası kalmış olamaz.
Tamam. Yok.
Bangalore'un ondan daha yeni bir yarası iyileşti ayağında.
Ben o doğrudur ama bak çaktırmadan kalkanı bırakıp gidiyor sonra hemen çaktırmadan o tarafa doğru oturuyor.
Şöyle diye bir düşünelim. Bu karakter öküz gibi ağır, öküz gibi zırh giyiyor. Üstüne üstlük öküz gibi kalkan taşıyor.
Hı hı.
Hani tartışmayalım <laughs> bence. Hani
Ama Burada saklamazsın be adam.
Good.
Saklaması, direkt saklıyor. Direkt saklıyor.
I'll be all right.
Kendi e, anısı gazoz kapaklarını saklıyor.
Good. Because you've got a lot to answer for.
Bangalore'un bu yaptığı
Şaşırıyor. Ab abla na kardeşim ne yapıyorsun ya?
surprise motherfucker. Ya
Ben daha maskemi açmayacaktım. Sezona on beş gün var.
<chuckles> Ama bunu niye aç açtılar söyleyeyim mi? Herkes tahmin etti.
Fanların hepsi tahmin etti ya.
herkesin tahmin etti o.
Herkes tahmin Eee
Herkes tahmin etti. Oyunu oynamayanlar bile.
Bak sızmaya baktığım an dedim ki "E, kardeşi bu bunun."
Evet yani çok bariz de hatta şey emotu da vardı bunun. Şişeyi içtiği, Bangalore'la aynı içeceği içtiği emotu var.
Aynen, aynen.
Ondan da belliydi. Ama ne yaparsın?
Yok, çene yapısından belli bu arada. Direkt hani şeye bakanlar, hikâyelere senin attığın hem de zamanında attığın hikâyelere baktığında
Belli. Belli.
Yok.
belli.
Belli, laf edemezsin. Ama e, şöyle bir soru kalıyor.
Çok karakteristik bir çenesi var.
<chuckles>
Karakteri nesinden tanırsınız? Hayır bir dakika.
Çene.
Saçmalık şurada başlıyor bu arada. Bunu da demeden edemeyeceğim.
Bu arada saçına tekstür mü atamışlar onun?
E, boya.
Atamamış.
Saçı boya. Saçı boya. Ya texture yani. Saçı texture ayrı bir model değil. Saçı texture. Saçı texture bu arada.
O değil. O kadar zamanda o kadar sakalı nasıl yaptın? bir, iki oraya kadar.
Bu arada bayağı zaman geçti. Deme. Bayağı zaman geçti.
on yirmi yıldan fazla geçtiği tahmin edilebilir hani.
Hayır. Hayır kardeşim.
on yıla yakın. on yıla yakın.
Hı hani kaska göre yapmış bir de sakalı öyle bir sorun var.
Ya saçını kazıtmış.
Adam kask, adam kaskla yaşamak istiyor bak. Sen üstüne gönüllü olarak Gibraltar giyiyorsun. Öyle düşün. Gibraltar'ın böyle
Gibraltar'ın beş katını giyiyor.
yok. Gibraltar'ın vücut kütlesi hani yüz kiloya yakın ya.
Hı.
Hatta geçik. yüz
iki yüz.
Yüzden daha fazla. yüz yirmi.
yirmi falan.
yüz yirmi.
yüz yirmi. Sen üstüne iki yüz kilo zırh giyiyorsun. E bir zahmet sakalı da ona göre kes.
<chuckles> Abi şu tipe bak, şuradaki tip.
Hani yani şey bir de karakter. Zaten karakter bir de Fortified olarak gelecek.
A, bu arada bir şey diyeceğim.
Üçüncü Fortified karakterimiz bu arada.
Savaştan gerçekten damage yemiş. Bak zırhın üst taraf, omuz tarafına falan baksana.
E, ta, tabii kirlenebilir. E, abi bir zahmet savaşıyorlar.
Acayip.
<laughs> Hani ağzımı açtırmayın şurada savaşıyorlar.
Ama bak Crypto'da falan öyle bak. Crypto'da olmuyor, Revenant'ta olmuyor. İlk defa bu karakterde sı Hayır.
O üstünü temiz tutuyor anam. O snob.
Kripto hani affedersin kıçı kırık hacker'dan bahsediyoruz. Nerede lan kıçı kırık hacker?
Eş
Sadece bir sahnede gözüküyor. O da Revenant'ın arkasında saklanarak ateş ederken.
Ya işte bu yani. Hani Prowler'la ateş ediyor beşli beşli. Beşli beşli Prowler'la ateş ediyor.
Canım Pathfinder'a yazık ya.
Pathfinder'a yazık zaten.
Bak orada böyle zaten diyor ya, "Ya bir git." <chuckles> Yaratık diyor ya bir
Mahcup oluyor. Tanınmamam lazım. O sırada.
Bak, hah, "Ha!"
Aha.
Bak burada ilah ışıkları geliyor. "Ha ha deyip böyle.
Şey.
Bak devam et. Dur diyeceğim yine.
Yok.
Dur. Orada böyle "Ha hâlâ böyle bir şeyler yükleniyor.
<laughs> Yükleniyor.
Yükleniyor bak.
Yükleniyor.
<chuckles> Orada bak ciddi oldu ya çıkarken. Anladı. Oturdu böyle beynine.
Fuse'un ben buradaki haline yanıyorum ki de. Bonk.
Al sana bombi.
Zevkle.
Bakışa bakar mısın yaratığın? Bu muydu ya? Dermişim. <chuckles>
Burada öldü Fuse. Bonk.
Hayır, hayır. Yaratığın bakışına baksana attıktan sonra bombayı. Fuse'un bakışı çok iyi değil mi?
E, İsteyerek olmadı.
Yaratığın yaratığın.
Bu sadece bir şakaydı.
Yaratığın ki yaratığın ki yaratık bombayı yedikten sonra.
Yaratığınki ya yaratığınki çok iyi. Bakışı, yaratığın bakışı çok iyi.
Şimdi başlat, yavaşlat. Heh.
Dur.
Yavaşlat bombayı yedikten sonraki o bakış.
Yavaşlat çok çok iyi.
Ondan da güzel wallpaper olur. Animasyonda uğraşılmış.
Hah. Bak bakışa baksana yaratığın.
Bana ne attın sen? Bana ne attın sen?
Sen kimsin köpek diyor. Yok yok bana ne yaptın değil. Sen kimsin köpek yapıyor böyle.
Ne oluyor kardeşim? O bakıştan sonra şey yapıyor ya.
Ay işte bu bakış. İşte bu bakış. Bitti.
Abicim
Devam et. O kıskacıyı ağır çekimde yemesini izlemek istiyorum.
Bak uçuyor mu
Cidden.
Evet.
merak ettim aslında.
Uçuyor büyük ihtimalle.
Sürükleniyordur. Uçmaz. Şöyle sağa doğru fişu gider.
<chuckles>
Peki oradaki ayaklarıyla duran Mirage nasıl bu kıskacı yemiyor?
Ee, Mirage yok.
Mirage var mı orada?
Mirage yaralandı.
Mirage diyorum. Kripto, kripto.
Kripto.
Kripto şanslı.
Hı hı.
<laughs> Lucky bitch.
Ya sinematiğin sonunda bile üstü temiz olan tek o.
Adam bir de şo şok olup sıkıyor ya.
Bir sona alır mısın?
Niye harbi?
Ah evet. Aha. E oğlum kripto hani. So evet kıçı kırık hacker diye ben boşuna demiyorum bunu.
Drone atıp köşede oyun oynamış <unintelligible>
Buna da maymun diye boşuna demiyorum hani.
Hayır, kolu kırık hâlâ hava atmaya çalışan tek insan olabilir bu arada.
Mirage. Hani sorgulayacak mısınız Mirage'ı?
Yazık. Ya
on üç hakkındaki görüşüm şu.
Çok eğlenceli olacak.
O silah hangarını getirirlerse hayatım boyunca Storm Point'ten başka bir haritaya atlamak istemiyorum.
Savior Angel, senin son lafın.
Benim karakteri çok güzel dizayn etmişler. Görüntü olarak falan. Daha gizemli tutabilirlerdi ya. Sanki.
Deme. Bangalore çıkarmasıydı maskeyi en azından ilk fırsatta.
Hayır, hayır. A! Aynen, hani, bunu sinematikte değil de, hani, ilerleyen vakitlerde oyun için hikâye olarak anlatıyorlar ya, o zaman keşke görükseydi.
Bize de beleş event kostümü çıkardı. Maskesiz şey. Newcastle.
Yani.
Ya ciddi misiniz?
Hayır, kostüm olarak değil, hikâye olarak gösterse, şu an burada değil de ilerleyen, hani, videolarda, hani, trailer videolarında, sinematiklerde gösterselerdi daha etkili olabileceğini düşünüyorum şahsen.
Evet.
Mantıklı olabilir.
O mantıklı olabilirdi.
Çünkü şey olurdu bak, insanlar tahmin etmiş olabilir ama, hani, göstermiyor.
Neyse.
"A, olmayabilir mi?" şeyini verirlerdi insanlara ama yine de olur olsa bile, hani, diğer sinematiklerde çıkacak ya, insanlar daha böyle nasıl desem çok o çok olurdu ya.
Meraklı olurdu. Demek istediğini anladım da.
O bu arada
Ya tahminleri çok yürütüldü. Herkes dedi bu Newcastle, bu Newcastle, bu Newcastle, Jackson, Jackson.
Onu adamın çenesine baktılar, Newcastle dediler zaten.
ama bu arada size şunu da diyeyim. Ee, eğer e, şu Firing Range, hani Bangalore'un görevi vardı ya, G yedi Scout'ta yapma görevi Firing Range'de.
Hı hı. Evet, evet.
Eğer oyunu Korece olarak oynadığınız ve altyazıları da açtığınız zaman Jackson hani konuşuyor ya.
Evet.
İngilizce'de de Jackson diye gözüküyor normalde.
Hı hı.
Orada Jackson iki nokta üst üste koşuyor.
Korece'de Newcastle yazıyorlar.
Evet, orada Newcastle yazıyor. Oyunun Korecesinde Newcastle yazıyor. Hani buradan ispatlandı. Hani kesinlikle yüzde yüz o gelecek kişi Jackson oldu. Jackson eşittir Newcastle oldu. Oradan zaten hesaplandı. Hani artık oyun yapımcılarının artık hani bilgilerin daha güvenli, <laughs> güvenlik altına alınması gerektiğini düşünüyorum ben.
O zaman Ya, iki yıllık karakterleri sızdırdılar ya.
Ben son olarak şunu demek istiyorum. Arkadaşlar, biliyorum haritaya yeni eklendiği için hepiniz atlamak isteyeceksiniz ama bir durun. Oyuna full sarı set Devotion'la başlamayı denemek istiyorum. Sonra söz size salarım hangarı.
Allah belanı vermesin. Ben başka bir şey diyemiyorum ya.
Hayır, şey bir şey diyeceğim. Ben ne diyeceksin zannettim söyleyeyim mi?
Hı.
Hani, videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın, desteklemeyi unutmayın diyeceksin zannettim direkt.
Evet, o zaman her şeyi bahsettik. Stormpoint'te olayların Stormpoint'e geçtiğini, Stormpoint'te I M C'nin izi olduğunu, Newcastle'ın Jackson olduğunu, şu canavarın cesedinin burada kaldığını, Mirage'ın aptalca sakatlandığını, <laughs> Krypton'un artık bıktığını görmüş olduk.
<chuckles> Bıktım, bıktım ya.
Ee, daha sonraki artık ayın kaçında ee, şey Stories from Outlands yayınlayacak? yirmi sekizinde.
sekiz, üç dört gün içinde.
üç, Aha. Üç gün sonra da yayınlanacak. Artık bunlardan daha sonrasını bekleyeceğiz. Ee, Newcastle'ın hikayesini göreceğiz büyük bir ihtimalle. Artık hani adam akıllı Newcastle nasıl oyunlara katıldı? Hangi manyaklığı yaptı da oyuna katıldı diye. Onu da merak ediyorum. Tek sadece tek düşüncem, umarım e, hikayesi hani artık e, şu iki kişiye benzemez. Crypto ile Caustic'inkine benzemez. Hani işte sendikanın e, sendikadan kaçmak ya da suçlardan kaçmak için e, Apex oyunlarına katılım mantığı olmasın. Zaten iki karakter böyle. Üçüncüsü de Newcastle olmasın. <laughs> Lütfen özgün bir şey olsun <laughs> diye umuyorum ve akılda kalıcı olması dileklerimle. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Benden bu kadar. Dış diyarlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.